Selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, bir tane açıklamam vardı işte. Evet değerli takipçilerim, biliyorsunuz benim Anneanne ve Torunları kanalıma yasak gelmişti, uyarı. 3 aydır video atıyordum ama kesinlikle reklama bilmem nereye girmiyordu. Dün bir anda kanalımın açıldığını gördüm. Çok şükür inşallah. Yani devam ederiz diyorum. Ama ben video atmaya devam ettim. Birçok YouTuber arkadaş aynı sorunla karşılaşmışlar sanırım. Hatta dün bir kızımız var Sevilay diye, onu gördüm ben. Onun da iki kanalı vardı. O bir tanesi oğlunun adıyla olan. Ona da yasak gelmiş, kapanmış. Dün o açıklama yaptı. İkinci kanalından geliyordu. Çok küçük yedekte bulunduruyormuş. Dedi kanalım açıldı. Aa, Sevilay'a baktım orada, ona cevap yazdım. Döndüm, benimki de açılmış. Gördüm. Benimki de açılmış. Dün video attım. Dün zaten sabahtan video atmıştım. Şimdi tekrar attım video ama nasıl gitti benim video? Fragman olarak gitti. Baktım öyle üyelerine. Baştan canlı yayın gibi oluyor. 2-3 saat sonra baktım oraya saat koymuş YouTube. Birkaç saat sonra incelenip atılacak diyor. Yani yayına çıkacak diyor. Hiç anlamış değilim. Dedim ki bir video daha tekrar atayım bakalım videoyu nasıl olacak. O nasıl gidecek? O valla şeydeydi. Daha görmedim nasıl gittiğini. Az sonra bakacağım nasıl gitti video. Normal mi gitti? O da fragman olarak mı gitti? Bilmiyorum. Az sonra ona da bakacağım orada. İşte öyle bir şey yaşadım. Bilerek yapmadım. Bilmiyorum ne yaptım ki kanala uyarı aldı. Ben de anlamış değilim. Birçok kanallar almış zaten bu uyarıyı. Kimisi açılmış, kimisi açılmamış. Yani bilerek hiçbir şey yapmadım. Yani üçkağıttan anlamam, dolandırıcılıktan anlamam. Oradan oradan öyle bir şeyler yapıp da takipçi kasmak bilmem. Ne yaptım da yani öyle uyarı aldım, hiç anlamıyorum. Farkında olmadan aldım. Belki de farkında olmadan bir yerlere tıklamış olabilirim yani. Öyle düşünüyorum ben. İşte öyle yapacak bir şey yok. Anneanne bilmeden bir şeyler yapıyor. Yeni yeni kanalım o zaman 3 kuruş kazanmaya başladım. Az bir şey. Çok az. Aa, birden <laughs> bir şey yaptım ki kanal paraya kalkmıştı. Şimdi açıldı. İnşallah o fragman çıktı. Bir canlı yayın gibi bir şey çıktı ortaya.
Onu da hiç anlamadım. Takipçi Alperen de yazmış. Anneanne fragman açtın ama kendin katılmadın. Anneanne görmedi ki onu. Ha, öyle olduğunun farkında bile değil. Sonradan gördüm ben onu. Ben videoyu attım, bıraktım tabii ki. Ondan sonra koydum köşeye. Yani Alperen de bana öyle diyor. Bir takipçi daha katılmış. Öyle. Demek ki fragman öyle oluyor. Hani videolarda önceden böyle çıkıyor. Yani özetini gösteriyor da sonradan videonun devamı geliyor ya. Öyle sanırım. Öyle görmüştüm ben Google'dan. Öyle görmüştüm fragmanlar öyle. Neyse bakalım. Bu kanalla da uğraşıp duruyorum. Başım belada bir öyle bir böyle. Yani her türlü şey çıkıyor. Oğlum da yok ki ona göstereyim, baktırayım. Kendim tabii kanal açınca oradan ayarları kendim açtım haliyle. Oğlan nerede bulayım? Bir takım ayarlar. Bir de hemen reklam çıkıyor. Videoyu yüklenir yüklenmez o fragmanda anında reklam çıkıyor. <laughs> Onu da anlamış değilim. O reklamda da yazıyor orada diyor reklam uygun mu değil mi incelenecek diyor, ona göre diyor video diyor devam edecek şeyler yazıyor valla, okumuştum orada da. Tam da çok da anlamış değilim yani. Neyse olduğu kadar. İşte kısa video yapayım dedim. Kısa bir video buradan açıklama yapayım diye düşündüm. Yani değerli takipçiler işte böyle. İşte böyle kelimesine de o kadar alışmışım. Bir türlü o işte böyle kelimesini hayatımdan çıkaramıyorum. Müge Anlı'ya bakıyorum. Valla dolandıran dolandırana herkes birbirini dolandırıyor. Ama ben de YouTube'da kazayla bir şey yapıyorsam <laughs> bilerek yapmıyorum zaten. Bilerek zaten yapmıyorum. O kadar çok bir anlamıyorum gençler gibi. Anlamıyorum yani. Değişik yerlere basmaya zaten çekiniyorum. Kazayla ne yaparım? Orada bir yerleri kapatırım. Bir şey olur. Onun için atmıyorum. Kazayla bir şey yaptım. Ona da yoruyorum. Reklam çıkıyor ya. Çünkü bana 2000 lira fatura geldi. Anneanne ve Torunları kanalı geçen ay 2000 geldi. Bu ay 1000 lira ödedim. Şimdi de 590 gördüm faturayı. Herhalde ben bir reklam bir yere mi bastım? Reklam mı aldım? Bana diyorum ki o fatura ondan mı geldi o kadar yüksek? Kazayla yaptım bir şeyler sanırım ya.
Kazayla bir şeyler gerçekten yaptım yani. Bilerek yapmadım zaten. Bilerek yapar mıyım? Ben reklam <laughs> koymam. 2000 lira ödemem yani oraya reklama. Olursa olur, olmazsa olmaz, 2000 lira. Kesinlikle ödemem. Bilmeyerek oldu bir şeyler. Kazayla bastım. Evet değerli takipçilerim. Şey de yapacağım. Neyse şu koyayım da tırnaklarımı da keseceğim. Yani biraz sonra şuraya şey alayım da önüme. Bir örtü alayım da tırnaklarımı keseceğim. Tırnaklarım büyümüş. Tırnağı da hiç sevmiyorum. Bir taraftan çay içeyim üstüne. Adam ne yalan söylüyor. Hangi üniversiteyi bitirdin diyor Ahmet amca. Ha, bir üniversite bitirdim işte diyor. Üniversite bitirmemiş, yalan söylüyor. Ondan sonra ben diyor orada burada ne yaptım diyor. Genel müdürlük yapmış. Özel sektörde. Yalanlar da hazır. Bir de kadınları evine götürüyormuş, diyormuş ki özel eğitim veriyorum evde. Görüyor musunuz kadınları nasıl kandırıyor? Kadınlar niye kanıyor ben anlamadım ya. Kadınlar çok kolay kanıyor. Bilmiyorum, kanmak mı istiyorlar? Anlamadım. Bir mübarek kadınlar. Bırakın Allah aşkına. Değmez değmez yani. Ne lazım öyle erkeklerle? Niye kanıyorsunuz bunlara paranızı? Ne diyor? Ve 500 bine sattığı evi şimdi 10 milyonmuş. Bak kaptırmış yani. Hem onun gibi kaç tane kadın kaptırdı. Zaten bu değildir ya. Artık insanlar o kadar kötü ki çalışmak istemiyorlar. Dolandırıcılık daha kolay geliyor. Dolandırıyorlar yani. Gerçekten dolandırıyorlar. İnşallah geçen videoyu böyle arka kameraya çekmişim canlıda, telif yemiş. Canlı görmedim. Telif yemiş ve şu uyarı olan kanal yemiş. Neyse kaldırdım onu oradan. Farkında olmadan da telif de yiyorum. Onları da yapıyorum ama hiç farkında olmuyorum. Televizyon görüntüsünü görmemesi gerekiyor. Sesi de kısık, çok olmayacak tabii. Uyarı alıyoruz. Öyle değerli takipçi. Oo, ben biraz şey yesene. Çayın yanında peyniri çok seviyorum ben biliyorsunuz. Yine bugün çayın yanında peyniri yiyeyim.
Kadının da yaşı var. Gördüğüm kadın var ama benim de yaşım var yani. Süslenmiş süslenmiş. Kendilerinden küçük genç kadınlar bunları kandırıyor. Bir tane tövbe yarabbim bir sapık katıldı da yayına. Neler yazıyor neler. Ben diyor yaşı büyük kadınlar seviyorum diyor. Baba bak tövbe yarabbim ahlaksıza bak. Sonra diyor kilolu toplu kadınları seviyorum diyor. Kilolu görür müsün? Yaşım diyor 35, 37, 38 diyor. Sapık o. Bu sapıklara bu kadınlar da inanıyorlar. Ya ne yapacağınız siz sizden küçük çocuğunuz yaşında erkeklere niye kanıyorsunuz Allah aşkına ya? Anlamadım gitti. Demek ki böyle kanıyorlar da. O da ben şu 38 yaşındayım bilmem ne böyle şey yapıyor. Kandırıyorlar bunları. Aptal. Ne yapacaksınız oğlunuz yaşında insanı? Evlenecekseniz Allah'ın emriyle gidin. Yaşınıza uygun biriyle hayatınızı birleştirin. Yalnız yaşamak istemiyorsunuz. O yaşı genç olanı senin paranı yemeye giriyor. O çalışmayacak tembel para para. Yaşlıların paralarını yiyecek. Kandıracak yani. Amacı o. Yaştan sonra ne yapacaksın? Senin oğlun kızı yok mu? Onlar sana yeter. Aptal kadınlar aptal. O tür insanlara ne aldanıyorsun? O insanlara var ya aslında o tür insanlar bileceksin kim olduğunu. Ha, onlara yazan o tür insanlara öyle laf söyleyeni onu yer misin yemez misin? Onu bir güzel <laughs> döveceksin. Bir güzel ona bir dayak atacaksın. Öyle insana gerçekten onu hak ediyor. Ben o kanıdayım. Bazı cahil insanları gerçekten kandırıyor. Yani yaşlı kadın ne yapsın? Oğlu yaşında adamın genci ne yapsın ki Allah aşkına? Oğlu niyetine onu eve beslemeye mi alacak? Terbiyesiz ya. Gerçekten çok terbiyesiz. Açıklama yapmaya geldim. Peynir yiyorum. Gördünüz mü benim halimi? Çayla peyniri seven anneanne. Kahvaltıda ayrı da özellikle çayla tüketmeyi seviyorum.
Onun ayrı bir tadı var. Çayın yanında peynir tüketmesin. Kaşar peynir değil, normal peynir. Evet işte böyle yani. Ne yapacağım? Ay ay, yarın bana yolculuk, yarın gideceğim kızıma. Biraz tabii arabası yok ya. Nereden o? Büyük marketten sipariş veriyormuş, eve geliyormuş alışveriş. Tabii sebze mebze gerekiyor. Yani. Biraz domates alacağım. Biber, limon, salatalık, ondan sonra taşıyabileceğim kadar maydanoz dedi. Çok şey taşıyamam tabii ki. Az bir şey. Acaba diyeyim pazar arabasını alsam, onun içine koysam, onunla götürsem olur aslında. Onun içine daha fazla bir şeyler alabilirim. Yufka bir şeyler de alayım. Yufka da alayım. Peynir de alayım. Hmm. Bir şeyler yapmaya, börek mörek, olgunlaşmış peynir. Öyle düşünüyorum. Öyle yapayım ben en iyisi. Hı. Evde peynirim var, yeni açmıştım. Ben onu götüreyim de bozulmasın, biraz kalacağım da. Onu götüreyim de börek yapayım onlara. Öyle düşünüyorum. Yumurta falan taşıyamam sanırım. Yumurta. Şöyle taşıyabilirim yumurtayı. 15'lik bir tane yumurta kabı var. Onun içine koyup da onu şöyle Serafreş'ten sarıp arabanın bir köşesine koyayım. Öyle gider. 15 tane de yumurta götüreyim. İki tane olsaydı daha fazla götürdüm. İki kap diğerleri aslında üç tane, onlar 45 oluyor da. İkisi yukarıda Rabia'da. Bir tanesi daha olsaydı köy yumurtası götürecektim. Ay, onları götüreyim. Öyle. Neyse bir ay idare edecekler. Kendi araban olunca hemen emek içine marketlere girip alışveriş yapabiliyor da. Araba olmayınca yapılmıyor. Berbat işler. Zor yani. Evet, sonbahara giriyoruz. Sonbahar geliyor. Kışa. Sonbahar girdi ya. Evet. Sonbahar, ilkbahar, kış, yaz, dört mevsim.
Üçer ay, üçer ay. Evet, 3 ay. Eylül sonbahar bence. Eylül, Ekim, Eylül, Ekim, Kasım. Ocak, Şubat, Mart. Hı, doğru. Ocak, Şubat, Mart, kış, Nisan, Mayıs, Haziran, ilkbahar, sonra Haziran, Ağustos, yok, Temmuz, Eylül. Karıştırdım. Haziran da yaza giriyor, yaza. Mart ayında giriyor sanırım. Evet. Mart'ta. Ekim, Kasım, Aralık. Aralık, Ocak, Şubat, onlar kış tam. Mart ayının içinde bahar giriyor biliyorsunuz. Karıştırdım bak. Saatlerce, saatlerce saydım, gördünüz mü? Anneannenizin işi bu işte. Unutursan artık unutuveriyorsun. Sayıyorum da sayıyorum. Unutursan öyle olur. Evet, çayımı da içtim. Evet. Oy oy. Çamaşırlar çıksın da asayım. Evet değerli takipçilerim. Bu videom da böyle olsun. Ne yapayım, böyle idare ediyoruz. Dışarı çıkıp da gezer, tozup çekim yapamıyorum. Yani olmuyor. Evet, biri olması lazım yanımda. Beni çeksin. Ben hem kendimi çekeyim hem de yolda yürüyeyim, gezeyim. Vallahi onu yapamıyorum. Ne yapayım? Kolum ağrıyor telefonu tutarken, olmuyor. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum. Rabbime emanet ediyorum. Anneannenizin videolarına beğeni ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.